Elmacı Dede yine bayram yaklaştığı için Suriye'nin Resulayn ilçesindeki e, mağdur, yetim, e, öksüz e, Türkmenlere ve mağdur e, ümmeti Müslüman kardeşlerime sevindirmek için yine Suriye'ye gibi girmek için Resulayn'ın e, Ceylanpınar Gümrük Kapısı'ndayım. Denizli'nin Çivril ilçesinden geldim. Elhamdülillah dün çıkmıştım yola sabahleyin. Çok şükür gelebildim. O mağdurları, yetimlerin sevinmesi beni mutlu etmek için. Onlara giyimlik elbiseler getirdim, çorap getirdim, küçük bebelere tayt getirdim, şeftali, nektari, kayısı.